Ol deyince olduranın doksan dokuz adıyla. Bugün size mutluluğa dair Yunan mitolojisinde geçen bir anekdot anlatmak istiyorum. Yunan mitolojisindeki hikayeye göre tanrılar insanlar mutlu ara, mutluluğu arasın ve böylece kıymetli olsun diye saklamaya karar verirler. Biri der ki göklerin en uzağına saklayalım. Diğeri der ki denizin en dibine. Öbürü ormanın en kuytusuna saklayalım diye belirtir. Sonunda biri de der ki içlerine saklayalım. Oraya bakmak akıllarına gelmez. Tıpkı bu hikayede olduğu gibi biz de mutluluğu hep dışarıda, uzakta, başka şeylerde ararız. Ama aslında kendi içimizdeki kendimizle buluşarak, özümüzün farkına vararak, yaşam dediğimiz şeyi idrak ederek mutluluğu yakalayabiliriz. Buna dair Jim Carrey'nin dönüşümü çok ilginç. Jim Carrey diyor ki, dilerim herkes dilediği kadar servet sahibi olur ve aslında aradıkları şeyin bu olmadığını anlarlar. Kimimiz güzellikte, kimimiz makamda, kimimiz parada, kimimiz övülmekte ararız mutluluğu. Aslında mutluluğun tarifi net olarak yok. Herkesin mutlu olma biçimi farklı. Bu sebeple kişi kendini tanımlamalı, kendini anlamalı ve inandığı değerler doğrultusunda hareket ederek kendi mutluluğunun yolunu bulmalıdır. Velhasılı kelam, Rabbim kendi içimizde saklı olan hazineyi bulmayı bize nasip etsin. Hazinesini bulanlardan olmak dilek ve temennisiyle. Kal sağlıkla.